Selamlar arkadaşlar, ben Doğan. Bugün Hill Climb Racing 6. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olmayı yapmayı unutmayınız ve bugün tek tekerlekli oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Bakalım nasıl oynayacağız şimdi. Oynayabilecek miyiz? Onu düşünüyorum. Şimdi böyle öne falan gidiyor ve bunu alıyoruz hemen. Şöyle video dışında bu sefer fazla oynamadım için kusura bakmayın arkadaşlar, param yok. Neyse şimdi arkadaşlar, şimdi böyle bir oynayacağız, sonra yükseleceğim ama bu sefer paramız 1000'in altına düşecek gibi. Şöyle bakıyoruz ki. Oğlum bu nasıl değil lan böyle. Bak şöyle yapmam bir geri çekiyor. Bu tam böyle yere düşerken bunu böyle yapacağım arkadaşlar. <laughs> Ulan bir şey mi? Yine de oynayacağız, biz yaparız da bak bunun benzini şey. Enerji şey artık neyse. Ama şu an yavaş yavaş hızlanabilir bu. Şimdi şöyle biraz ses açalım. Gerçi size ses geliyordur. Ama şimdi öyle de şey oluyor ama nasıl diyeyim. Allah belanı lan. Bu video hemen bitirir arkadaşlar. Başladığı gibi ama şaşabilmez. Lan çık lan. Oğlum benzin çok hızlı bitiyor ya. Of. Oğlum bir şey mi, keşke bu videodan önce para katsaydım ya. Bu ne ya? Şimdi ay yoluna gireceğiz. Ay yoluna deneyeceğiz. Şimdi tam yükselmeyecek çünkü paramız. Geç binin altına düşerse sıkıntı olmaz ya. Dur tamam. Böyle biraz bundan oynayalım, ondan sonra yükseleceğiz. Şimdi biz video 10 dakika yapalım. Arkadaşlar böyle arabadan olduğu videoları 10 dakika yapalım arkadaşlar. Çünkü baksana. Oh lan oğlum, zorlasak neyse ölecek öne düştük direkt baba. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne? <laughs> Neyse aman boş ver lan. Şaşarım gelmezsen. Yeter geldik şimdi bunu yükseltiyoruz. Şöyle bunu yükselt. Bunu yükselt. Bunu. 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 Tamam. Şimdi hangi yolda oynasak, şu yolda oynayalım her zamanki oynadığımız gibi.
Hani üçü de böyle sakat arabalar oynuyoruz arkadaşlar ama gerçi otobüs fazla şeyler kötü değil arkadaşlar. Sadece tek sekiyordu hani havalanıyor nasıl böyle yüksekten düşünce sekiyordu arkadaşlar. Ama dediğim gibi 3 odada böyle değişik arabalar oynuyoruz arkadaşlar. Şey yani nasıl diyeyim, sakat arabalar oynuyoruz hani. Çünkü o traktöre bayağı bir sinirlenmiştim. Yani sinirimi belli etmemiştim ama gene de sinirlenmiş çünkü bir türlü gitmiyor. Doğru düzgün yükselsek de. Ama neyse. Şimdi o bu arabayla kesinlikle para kasılmaz ama neyse. Elimizden geliyor uzun oynamamız lazım. Tek sıkıntı da şu. Bu çünkü bak yere düştüğünde öne gidiyor böyle, biz frene basmak zorunda kalıyoruz ve çıkmıyor. Bakın ta küçücük yerde hadi hadi. Oğlum bak benzin hızlı gidiyor bak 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 bak. Sen ne biçim arabasın ya? Bak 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 bak. Az daha gidiyordu bak. Ben bu oyunu ilk de arabayı gördüğümde çok şaşırmışım arkadaşlar. Bu oyun ilk defa oynandığım zaman da yani bayağı oldu ben bu oyuna başlayalı, ta eskiden oynuyordum. Yani size demiştim zaten demişimdir. Oyun 2000 kaç çıkmıştı ya? 2011 miydi? Unuttum arkadaşlar nereden çıktığını ama o zaman bildi pek araba yoktu zaten, önceden demiştim. Ama harbi güzel oyun yani. Oğlum, bak gene geldik ama dur aman dur aman konuşmaya son şomamızı ağzımız açıyor ölüyor. Tövbe tövbe bak ezan da okunuyor. Şu an cama çıkar arkadaşlar çünkü hava çok aa öldük. Tövbe tövbe. <laughs> Şimdi cama açık ya arkadaşlar, yani hava sıcak. Ezan sesi falan geliyor. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Fabrikada için açın bu arabada neyse. Otoban mı oluyorsa otoban. Otoban. Yok taka. Yine ay yolunu oynuyorum arkadaşlar. Şimdi havada kaldığımız için. Şimdi biz bir havaya uçsak keşke uçabilsek. Onu da yapamıyor bu arabayla. O yüzden işte buradaki bir işimiz bir hali zor. Lan oğlum dur lan, dur zorlasa hemen düşeceksin ha. İyi hadi.
Ama haksızlık bu. <laughs> Şimdi biz bari bir halt ile <laughs> arkadaşlar. Videoda 6 dakika, biz bir 10 dakika olsun kapadık. Çünkü bu arabaya bir sinirim bozuldu benim. Yani şu an yükselttiğim şeye bile değmez. Yani baksan fullesem yine olmaz. Yani baksana abi. Yani bu video bitse tek bir sonraki videoda şunu almak isterim yani. Yani öyle bir sürü araba var. Yani şuna kadar gelebilir miyiz bilmiyorum ama bak. Yani bu ne? Yani UFO. UFO mu olduk biz? <laughs> Neyse şimdi şöyle bir devam ediyoruz. Otobanda oynayalım, tamam. Şunu bir kere daha yükseltelim ya. Şunlardan birini şunu bir kere daha yükseltelim şöyle. Yani maksat hızlı gitsin. Ama biraz hızlanmaya başladı tam böyle. Ya keşke böyle nasıl diyeyim, sen düşüne böyle öne düşmese arkadaşlar. Mesela bu ne güzel olur. Mesela böyle dik gitse ne güzel olurdu ama işte yapacak bir şey yok. Ama hızlandı ha gene de ya, dur lan. Ya sıkıntı benzin bak bu tür arabalarda hep böyle. Lan bir şeyim şu yarış arabasını alsak ya, tam bu onun yolu ya otoban. Siz gerçek hayatınızda böyle bir otoban gördünüz mü hiç? Yani böyle inişli çıkışlı bir otoban yani ana nasıl diyeyim? Yani gene vardır ama öyle bu şekilde değildir yani. Neyse. Ya böyle olsa artık araba hak rahmetine mi kavuşur artık, kafana sıçıyorlar. Aman boş verin. Hadi lan, hadi lan bak. Şöyle bir uzun süre ölmeyek, şey yapmaya. Hadi. Hadi lan. Lan benzin bitiyor benzin. Oğlum ama hızlandı lan bu. Lan. Hani şimdi mesela bu oyunda öldük. Mesela bu oyunda öldük, sonraki oyunda bu öldüğümüzde geçersek yeni rekor diyor arkadaşlar. O o o o ölüydük. Kaldık. Kaldık. Ama haksızlık bu. Yakıt kalmadı.
Lan gel lan bir elde oynayak. Bir elde oynayak. Hatta şuraya bu sefer şeyi yükseltelim. Ne bu? Lan reklam. Arkadaşlar yani sana yanlışlıkla reklam bastım, o yüzden böyle reklam girdi. Neyse. Bunu yükseltelim sonra. Bu neymiş? İyileştirilmiş enerji tasarrufu aracın tek bir şarjla daha uzağa gitmesini sağlar. Tamam, bunu biraz yükselttik, tamam. Aynı yolu bir kere oynayacağız arkadaşlar ve bu videoyu kapatacağız. Çünkü ben bu arabadan bayağı nefret ettim. Tamam mı? Yoksa neyse, ben bu sefer oyun dışında da, yani oyun dışındayken ne oyun dışından Allah'ım. Video dışındayken de oynayacağım arkadaşlar bu oyunu. Ama ay yolunda motorla falan oynarım arkadaşlar. Ve bayağı para kasarız. Lan bu ay yolu bize nasıl oluyor lan? <laughs> Şimdi bu oyun bir sonu yok arkadaşlar kesinlikle. Ver baba özgürlüğünü ding ding. Ama ölmek de var bu işin şeyinde. <laughs> Oğlum araba bir hızlandı ama işte bak sıkıntı öne gitmesi, ön gitmesi bak mesela. Öne düşmesi yani öne düşmesi. Şimdi bak. Şimdi bak Münster'de benzin biraz daha yavaşlıyor ama hala gidiyor. Oğlum niye içmiyor ya saniye? He tamam. Şimdi şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar. Lan bitme tur. Aa. Tam bitecek şurada kesin bu sefer benzin biter, bak şansımız yok bizim bu sefer. Ben biliyorum, ben biliyorum. Başıma çıkan benzin bitecek ya. Oğlum bari şey yap lan. Bilerek öldüm ben biliyorum. Tamam bak. Direkt videoyu kapatayım, tamam mı? Yeter. Sürücü iptal dedi. Sürücü kendisi iptal etti. Yeter. Reklama geldi. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.